Evet sevgili gençler. Şimdi de yarım dalga doğrultmaç devresinin şeklini öğrenip çıkış dalga şekillerini şöyle bir inceleyelim. Bunun için öncelikle Proteus adını verdiğimiz bir program var. Bunu on birinci sınıfta göreceksiniz. İçerisinde gördüğünüz üzere şurada I S I S dediğim bir kısmı var. Oraya tıklıyorum. I S I S simülasyon programı. Yani herhangi bir devrenin ya da elektronik devrenin simülasyonunun yapıldığı bir program. Açtım. Çalıştırdık. Şimdi şurası çalışma ekranımız. Onları sonra öğreteceğiz. Ben size sadece malzemeleri çağırıp basit bir simülasyon devresi kuracağım. bir N dört bin bir diyot çağırıyorum. bir N dört bin serisi. Şurada var bir tane. İki kere tıkladım, bunu aldım. Bir tane direnç alacağız. Burada genel bir direnç olsun. Bunu aldık. Okey dedik, kapadık. Şimdi bu diyodumuzu çalışma ekranına alıyoruz. Biraz daha büyütelim. Bu diyot. Diyodumuzun çıkışına bir tane direnç bağlayacağız. Direnci şöyle döndürelim. Direncimizi bağladık. Şimdi bu bir yarım dalga doğrultmaçtır. Yarım dalga olduğu zaman sadece tek bir diyotla yapılan devredir. Bu diyodun girişine biz bir jeneratör vasıtasıyla elli hertzlik bir güç verelim. elli hertz. Buradan çeşitli gerilimler var. Sinüs, kosinüs. Biz buradan sinüs eğrisi verelim. Bakın şöyle şu şekilde bağladık. Bunu diyoda verdik. Bu normalde trafonun yaptığı işi yapan bir işlemdir. Bunun değerini biz amplitüd voltajını on iki volt yapalım. on iki volt. Frekansı da elli hertz yapalım. Yani sizin kullandığınız şebekedeki frekansla aynı olsun. elli hertz dedik. on iki volt elli hertz yaptık. Buradan Diyodun direncin çıkışını da devreyi tamamlaması için şase dediğimiz veya ground dediğimiz bir parça var. Onu bağlayıp şu şekilde kullanıyoruz. Şimdi on iki volt elli hertz verdiğimiz devreyi öncelikle bir çalıştıralım bakalım. Şu anda çalıştırdık. Herhangi bir devrede aktif eleman olmadığı için hiçbir şey göremeyeceksiniz doğal olarak. Şimdi ben devrede çıkışın ve girişin e, elemanlarını görmek için yani bir osiloskop bağlayacağım. Burada osiloskop da koyabiliyorsunuz. Osiloskopu da bağlamak için simülasyonu durdurmamız lazım. Bunları detaylı öğreneceksiniz. Çift girişli bir osiloskop, şurada A girişini bağladım. O A girişi alternatif akımın girişi. Şu B girişi de diyodun çıkışı, yani yarı dalga doğrultma çıkışı. <clears throat> Şimdi çalıştırayım. Şimdi osiloskopta dalga şeklini görelim. Bakın gördüğünüz üzere sarı olan kısım, şuradan ben size açayım. Sarı A girişi, yani şuradaki sarıda anlıyorsunuz. Bu direkt alternatif akımın girdiği kısım. Mavi olan ise B girişi osiloskopun. Ve dikkat ederseniz bu yarı dalga şeklinde. Şu mor ve kır-, kırmızıyla yeşili kapatalım. Şu kırmızıyla yeşili off yapalım. Şu off olsun. Şu yeşili de off yapalım. Şimdi şeklimize bakarsanız şu frekans ayarını şuradan daha böyle büyüklüğünü küçüklüğünü ayarlayabiliriz. Sarı gördüğümüz üzere tam bir alternatif akım şekli. Mavi ise eksi alternanslar atıldıktan sonra geçmiyor. Çünkü diyot sadece artı alternansları geçiyor. Şuradaki geçiyor. Şuradaki geçiyor. Şu alttakiler geçmiyor. Yani şu alttakiler geçmiyor. Şimdi buradan osiloskopun, e, şeklini üst üste bindirelim. Mesela buna üst üste bindirmek için şekilleri yani aynı eksene taşıyalım. Şuradan aşağı alalım. Bakın görüyorsunuz. Bu alternatif akımın giriş tarafıydı. Tam üst üste aldığım zaman gördüğünüz üzere eksilerin hiçbiri ne yapmıyor? Geçmiyor. Bu şekilde osiloskopta görebiliyoruz. Bunun yanında çocuklar, şimdi çıkışına bir kondansatör bağlarsak bu elemanın, biz buna aslında filtre işlemi diyoruz. Filtre işlemi ise kapasitörlerle yapılıyor. Biz onun için bir kondansatör çağıralım. Buraya kondansatör çağıralım. Kutuplu olsun.
Kap elek diye geçiyor bu. Evet, kutuplu elektrolitik kondansatör. Şuradan bir kondansatör aldık. Şimdi bu kondansatörümüzün yönünü çevirelim. Eksisi aşağı gelecek şekilde. Şurada deminki dalga şeklini hatırlayın gençler. Mavi olanda değişiklik olacak. Yani şu kondansatör aslında dirence paralel bağladık. Şimdi çalıştıralım osiloskopun şeklini. Gördüğünüz üzere bakın mavi de artık dalgalar eskisi gibi tam e, yarım sinüzoidal şeklinde değil, filtre kondansatörün etkisiyle şu mavi sinyal düzelmeye başladı. Bu mavi sinyalin düzelmesi doğru akımda uğraşanlar bilir. Ne kadar düzgün olursa dalga şekli o kadar güzel olur. Herhangi bir şekilde örneğin bir radyo cihazı, bir televizyon cihazında bu şekilde bir dalga istenmez. Onun için tam dalga olması için şu kondansatörün kapasitesinin büyük olması gerekir. Biz bunu biraz daha büyütelim. Mesela biraz önce bir mikrofarattı. Şimdi yüz mikrofarad yapalım. Bunu yüz yaptığımız zaman daha bir kapasite büyüyeceği için filtre işlemi daha düzgün olacaktır. Şimdi aynı devre, hiçbir şey değiştirmedim. Sadece kondansatörün kapasitesini büyüttüm. Şimdi çalıştırıyoruz. Bakın gördüğünüz üzere mavi sinyal artık alternatif akımdan ziyade doğru akıma dönmeye başladı. Benziyor. Şu anda kondansatörümüz yüz mikrofarad olduğu için artık bu sinyal düzgün doğru akıma dönüşmüş oldu. Yani bu şekilde de kondansatörleri filtre işlemi için kullanabiliyoruz. Şimdilik bu kadar. İyi dersler.